Hadi gelin göz yaparken göz çıkarmayalım. Kaşlarımı sabitleyerek başlayacağım. Kırmızı dudak kalemiyle bir göz makyaj yapacağım. Şimdi bununla bir eyeliner çekeceğim. Şöyle bir eyeliner çektim. Bence güzel oldu. Temiz bir fırçayla birazcık dağıtıyorum üstünü. Şimdi tabii ki bunu böyle kıpkırmızı bırakmayacağım çünkü dışarı çıkacağım. Birazcık kirpik diplerime siyahlık ekleyeceğim. Şöyle oldu bir gözüm. Diğerini de yapıp geliyorum. Göz içime siyah kalem geçeceğim. Göz makyajımın temeli tamam. Şimdi bir cilt makyajımı yapacağım. Birazcık kapatacağım. Elimin üstüne sürdükten sonra cildime oturtacağım çünkü fazla pigmentli bir allık. Bu Unfilter'ın bir allığı. İstediğim kadar kırmızı olmadığı için bir de tel tintlerden geçmek istiyorum yanağıma. Azıcık pudra geçeceğiz. Birazcık parlayacağız. Hı? Beyaz simli far ekleyeceğim tabii ki. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Şimdi bolca maskara süreceğiz. Ben bayağı küçükken, ben daha aklım başıma daha yeni gelmişken falan, o kadar küçükken. Bir gün çarşıya gitmek için otobüse bindik. Tam böyle bir yere falan oturduk. Birkaç durak sonra böyle yanlış hatırlamıyorsam ki hatırlamıyorum yani. <laughs> Bende bir travma oluşturdu. Kırmızı gözlü bir 20-25 yaşlarındaki birisi, ya bildiğiniz kırmızı lens mi takmış artık, gözleri kırmızı mıydı bilmiyorum. Öyle birisi gözlerini dikmiş böyle bakıyor. Ya çocuğum diye mi bakıyor yoksa gerçekten psikopat bir insan mı bilmiyorum ama kıpkırmızı gözleriyle bana bakıyor. <laughs> Orada anneme de söyleyemedim böyle böyle bir şey var diye. Kimse de fark etmedi mi yoksa ne oldu bilmiyorum ama yani biz ineceğimiz yere kadar o öyle gözleri üzerimdeyken gittik. Bugün ben de böyle kırmızı bir göz makyajı yaptım ama hiçbir çocuğun üstünde böyle gözlerimi dikip bakmayacağım. Dudağımın ortasına demin gözümde kullandığım kalemi geçeceğim. Benim yapmayı da kullanmayı da seveceğim bir makyaj oldu. Sizce nasıl oldu?